Para istiyor, bir daha para istiyor. Moskov'da nereye kadar? Pili bitmiş. Tam o ara şeye geldi işte. Narin yengenin oraya geldi de tam böyle konuşuyordu. Ben de tesadüf oradaydım, hallettim olayı, onunla konuştum abi.
Senin ne işin vardı lan orada?
Abi beni boşanmaya gönderdin ya.
Anlattın mı peki Narin'e bir şeyler?
Yok abi bu yangın olayı falan girdi araya. Tesadüf hiçbir şey duymadılar. Hani ben de hanımlar duysun istemedim abi. Şimdi duyacaklar bir ton olay. Hele Şadiye duysa var ya, hepten dağılır yani babasının yaptığını bilse. Hani öyle bir inisiyatif aldım yani uygun gördüysen.
İyi de adam perte çıkartmayın. Yemin ettik bir defa.
Zaten abi hani bir duygusalız. Böyle bayağı bir hümanistiz yani. Hiçbir şey yapamıyoruz, iş halledemiyoruz ne hikmetse. Heh, abi bir de şey var ya. İnşaattan aradılar. Ortalıkta ufak bir karışıklık varmış. Yani bir saat de olsa seni bir görmek istiyor mühendisler abi.
İnşaatta, mühendiste, Moskov'da değil. Ben yatacağım biraz.
Ulan bu kadın milleti de çıtı pıtı ama çarptı mı fil çarpmışa dönüyor adam ya. Haline bak adamın.
Ay canım benim ya. Kadersizim benim ya.
Duydun mu sen de?
Bana bak Can. Böyle kahırlanmak, hayata küsmek falan yok, tamam mı? Zaten iyi görmedim seni.
Ya ne yapayım Şadiye? Nasıl iyi olayım? Her şeyimi kaybettim. Resimlerim, huzurum hepsi bir anda kül oldu gitti.
Ya Can, onların hepsi yerine konur. Hepsi hallolur yani. Ya boğulup ölseydin dumandan? Bak sana çiçek getirdim. Sen seversin. Her çiçek buketi gördüğünde böyle hayatın ne kadar güzel olduğunu anlıyorum falan derdin.
Eskiden de ya. Gençtik o zamanlar değil mi?
Uyandın mı?
Uyumadım ki.
Denizciğim, hadi kalk bir tanem. Hadi gel. Bak çay demledik. Yanına çok güzel şeyler aldık. Hazırladık sofrayı. Bir lokma atıştıralım. Hadi gel bir tanem, hadi.
Karnım acıkmadı ya.
Aa, olmaz öyle. Olmaz öyle. Hadi bakalım. Hadi gel buraya. Gel gel. Bak sıcacık hadi. Gel. Gel canım benim, hadi gel. Gel.
Hayır bir birikimim falan da yok ki her şeyi baştan toplayayım. Biliyorsun iyi kötü bir eşyamız, malzememiz vardı yani. Burada da kalamıyorum. Deniz belli o herifle beraber. Benim yüzümden hırgür çıkıyor. Anlıyor musun?
Ya vallahi beraberlermiş Can. Yani sen burada kalmasan daha iyi olur. Biliyorsun Sermet abi terstir biraz.
Ya yemişim onun tersliğini. Ben kız ayıp olmasın diye diyorum kızım. Neyse zaten bulacağım bir yer. Bir kafayı toparlayayım. Hala şoktayım ya.
Şükrücüğüm al sen şunu.
Ay. Ben geldim. <laughs> Bak sana neler aldım. Şadiye sen de mi buradasın?
Ne haber Irmak? Ay çok geçmiş olsun ya. Bebeği düşürmüşsün. Ay üstüne bir de bu yangın. Vallahi her gittiğin yere facia yağıyor. Senden uzak durmak lazım.
Gerçekten öyle. Seni geçireyim istersen, durduk yere başına bir şey gelmesin şimdi. Güvenlikten sana taksi çağırırlar. Selam söyle sizinkilere.
Ben seni ararım Can. Bir yer bulacağım ben sana.
Tamam sağ olsun. Bak.
Ya. Şunlardan aldım böyle büyük büyük.
Abi sana inanmıyorum ya. Bunlar benim kullandığım malzemeler. Aynı marka nereden tahmin ettin?
Aklımda kalmış demek ki. Senin normale dönmenin tek yolu bir an önce tekrar resme başlaman. Sana burada bir yer yapacağız. Bak bu camın orası aydınlık.
Yok olmaz ya. Saçmalama, burası sizin eviniz. Olur mu öyle şey?
Can şu anda burası bizim ikimizin evi. Ben atıştırmalık içecek bir şeyler ayarlayacağım. Sen de kurul şu sehpaları falan kullanabilirsin. Bir saat içinde seni tekrar çalışıyor görmek istiyorum, tamam mı?
Kimim? Neredeyim? Nereye gidiyorum bilmiyorum ki bu hikaye başladığından beri. Yani bu evleneceği gün nikahı vardı. Şurada oturuyordum saksı gibi. Telefonum çaldı. Yanıma gel dedi, nikahtan kaçmış. Fırladım çıktım, kaç kilometre yol yaptığımı bilmiyorum. Yani bastım yürüdüm. Bir gittim otele. Gelinliğiyle oturmuş ağlıyor öyle.
Nasıl yani? Otele mi çağırdı?
Bir gelişi vardı.
Deniz abla nasıl oldun? İyi misin biraz daha?
Yani işte gördüğün gibi.
Elti oluyormuşsunuz ablamla.
Şadiye. Şadiye.
Tamam. Ben zaten spora gideceğim şimdi. Akşam sporumu yapacağım. Hadi kaçtım.
Sen Deniz'le birlikte şu hayatı nasıl sürdüreceksin abi? Bana bunu anlatır mısın? Yarın öbür gün Deniz'in arkadaşlarıyla birlikte bir mekana gideceksin, partiye gideceksin. Ağzını burnunu kırdığın adamların elini mi sıkacaksın sen? Söyler misin bana? Ya da rüşvet verdiğin bir bürokrat senin evine gelecek. Sen de Deniz'in kocası olarak buyurun hoş geldiniz, buyurun yemeğimizi yiyin mi diyeceksin.
Deniz, sen bu adam nasıl para kazanıyor biliyor musun? Hı? Sana aldığı hediyelerin altından ne tür bir kazanç çıkacak? 2 gün sonra bunun hesabını sormayacak mısın?
Bak abi cana taktın daha şimdiden. Kim bilir kaç tane daha can var bu kızın hayatında ve hepsiyle de arkadaş. Yarın öbür gün bir masada sohbet ettiğinde bunlara rastladığında ne yapacaksın sen? Hı? Bana bunu söyler misin? Ben seni çok iyi biliyorum. Senin meşrebine uymaz. Kıza da kendine de zehir edeceksin hayatı. Siz farklısınız. Niye bunu anlamak istemiyorsun?
Bak şimdi kalbini tutuşturuyor ama bir zaman sonra öyle yan yana durmak kolay bir şey değil. Ne konuşacaksın Sermet'le? Çocuklarını neye göre yetiştireceksin? Bak sana söylüyorum, bir saat bile geçirmek işkence haline dönecek.
Yarın öbür gün eteğini takacaksın, dekoltesini takacaksın. 2 gün sonra çamura saplanacaksınız abi. Farkındayım, büyüledi bu kız seni. Ama senin kalemin değil, bunu bir kere daha söylüyorum sana.
Hayır birader. O kız benim diğer yanım.
Hayır ya. Yani evet kafam beynim karşı çıkıyor. Birçok şeyine kızıyorum ama bu öyle bir şey değil. Bu böyle her şeyin ötesinde başka bir şey. Yani ben hayatım boyunca böyle bir adam bekledim. Bunun hayalini kurdum. Biz birbirimize çok benziyoruz aslında ya.
İyi tamam. Git o zaman evlenme teklif et. Hı?
Ettim.
İyi.
Tamam, evlen o zaman Denizciğim. Evlen, evlen. Al boyunun ölçüsünü.
Kabul ettim zaten. Yani işte ettim. Sonra yangın çıktı. Rıfat'la karşılaştık. Birbirimize girdik falan.
Ay.
Ay Narin. Ay bir evlenme teklif etti. Böyle kayaların üstünde altımızda deniz. Böyle beyaz tüyler uçuşuyor falan. Ay.
Ay aklımı oynatacağım. Ay vallahi aklımı oynatacağım ya. Yürü git ya. Ne halin varsa gör vallahi ya. Ben de kabahat ya. Ben de kabahat. Almışım karşıma aşık kadın, laf anlatmaya çalışıyorum, öğüt vermeye çalışıyorum. Bana bak, sakın sabahki gibi hönkürerek gelme bir daha, sakın.
Çok özledim ben Sermet. Ay.
Deniz, bak bu şey olmasın. Hani başlarda böyle bir yükselir insan, ateş saçar, ten uyumu falan olur ha? Ondan sonra hani aradan zaman geçer, yok olur o. O ilk ateş sönünce falan öyle bir şey olmasın.
Ne ten uyumu ya? Ne ten uyumu? Adam iki kere elimi tuttu, bir kere beni öptü. O kadar ne teni ne uyumu. İşte öyle şeylere dikkat ediyor. Hiç öyle bir şey olmadı. Biz hep ayrı odalarda kaldık ya.
Ay aklımı kaçıracağım. Ay aklımı kaçıracağım. Bayağı aşık olmuşsun sen. Ay aşık olmuşsun sen. Ay aklımı kaçıracağım. Obez olacak çocuk. Obez olacak sizin yüzünüzden. Böyle duygusal yemek krizleri geçiriyorum. Her şeyi yedim.
Ne bağırıyorsun be? Ay.
Ya birader şey yapsak mı? Şimdi seninle böyle beraber gitsek, sen havayı değiştirsen. Yani Rıfat'ı o şirkete güvenlik amacıyla soktum falan desen.
Başka çarem kalmadı zaten benim. Yani sizin yüzünüzden benim huzurum kalmadı. Sizi barıştırmadan ben rahat edemeyeceğim ki. Deniz Hanım da zaten benim yatağımda yatıyor. Kendi yatağıma giremiyorum ya.
Yalnız şey olmasın ha öyle hani Sermet dayanamadı da gittik falan filan havaları esmesin.
Vay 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 vay. Merak etme. Ben seni zaten eve döve döve sokarım. Kimse de hiçbir şey anlamaz. Benim zorumla gelmiş gibi gözükürsün.
Allah Allah ya. Ne yapalım yani biz senin gibi zamparlıkla yüksek lisans yapmadık. Elimizden gelen bu.
Yok ya. Ben buna şükür diyemeyeceğim güzel abim. Keşke yapsaydın. Gittin kendi dünyanın arka yüzünden bir tane kız seçtin hayatına. Hadi. Kalk gidelim, ben seni döve döve sokayım içeri.
Tamam tamam kalkarız.
Hadi.
Benim seninle bir şey daha konuşmam lazım.
Ne?
Ya ben güzel bir yatırım buldum.
Ne işi bu? Nereden çıktı şimdi?
Ya iyi bir yatırım. Hatırlar mısın bir ara seninle gittiğimiz bir restoran vardı Minyon diye.
Oranın sahibi vefat etmemiş miydi?
Yani işte rahmetli olduktan sonra karısı işleri herhalde tek başına yürütemiyor. Geçen gün o bizim yatırım danışmanı aradı. Böyle böyle bir iş var gider misiniz diye. Ben dedim Fırat'la bir konuşayım olursa ortak gireriz.
Bakarız abi. Hadi senin şu işi halledelim önce, kalk. Hadi. Konuşuruz hadi. Ali nerede?
Üstümü falan değiştirsem mi ya?
Ya gerek yok hadi abi.
Ha bir dişimi falan fırçalayayım mı lan?
Ya Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.